Alışkanlıklardan vazgeçmek her zaman zordur. Peki ya çok normal ve zararsız sandığınız alışkanlıklarınızın sizin için zararlı ve tehlikeli olduğunu biliyor muydunuz? Öte yandan zararlı alışkanlıkları insan ruh ve beden sağlığına zarar veren her türlü alışkanlık olarak da açıklayabiliriz. Bu videoda zararlı alışkanlıkları sizler için derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olmanız yeterli olacaktır. 1 numara. Hapşırırken burnunuzu tutmayın. Hapşırırken ağzımızı kapamanın yanı sıra burnumuzu da tutar olduk. Hem ses çıkmasın hem de etrafa bir şey gelmesin diye yaptığımız bu hareket aslında hiç doğru değil. Ne zaman hapşırırken burnumuzu tutsak beynimize giden basıncı ve kanı baskılamış oluyoruz. Damarlarımız ve sinir dokularımız sıkışıyor. Farkında olmadan vücudumuza zarar veriyoruz. Sürekli bunu yapar ve hapşırırken burnumuzu tutmayı alışkanlık haline getirirsek büyük baş ağrıları çekebilir, damarlarımıza zarar verebilir, hatta işitme sorunları yaşayabiliriz. 2 numara. Aşırı parfüm sıkmayın. Parfümlerde bitkisel yağlardan daha yoğun ve kolay koku verdiği için ve tabii ki daha hesaplı olduğu için sentetik maddeler kullanılıyor. Dolayısıyla çok parfüm sıkmak fark etmesek bile bizi sersemletiyor ve başımızı döndürüyor. Ayrıca gözleri, boğazı ve cildi tahriş eder. Bundan sonra parfümü havalandırabileceğiniz bir odada sıkmak daha iyi bir fikir olabilir. 3 numara. Gece yatmadan önce telefon kullanmayın. Geceleri telefonun yaydığı yapay ışık uykuyu düzenleyen melatonin hormonunun üretimini bastırıyor. Düşük melatonin hormonu depresyon, kanser, obezite, kalp hastalıkları ve kırılgan bağışıklık sistemine sebep olabiliyor. Erken uyuyamıyorsanız bile her ne kadar telefonla vakit geçirmenin eğlenceli olduğunu bilsek de yatmadan önce telefonla saatlerinizi harcamayın. 4 numara. Yemekten hemen sonra dişlerinizi fırçalamayın. Uzmanlara göre dişlerinizi yemekten en erken yarım saat önce fırçalamalıymışız. Hatta mümkünse bir saati kesinlikle beklemeniz gerekiyormuş. Yiyecekler ve içecekler, özellikle de asidik olanlar dişe etki ettiği kadar dişin altındaki tabakaya da etki ediyor. Diş fırçasının yemekten sonra hemen hareket halinde olması o asidi diş tabakalarında daha derine itiyor. Bu da diş minesinde ve tabakada ekstra duyarlılığa sebep oluyor. Sırf ağzımızda kalan yemek kokusundan çabuk kurtulalım diye dişlerimizi öyle hemen fırçalamayalım. 5 numara. Sürekli antibakteriyel sabun kullanmayın. Bakteri deyince aklımıza hemen kötü mikroplar geliyor. Ama aslında öyle değil. Zararlı bakteriler olduğu kadar yararlı bakteriler de var. Mesela cildimizin yüzeyinde çok sayıda yararlı bakteri yaşıyor ve vücudumuzun korunması için yardımcı oluyorlar. Antibakteriyel sabunu sık kullandığımızda ellerimizi sürekli sterilize etmiş oluyoruz. Bu da vücudumuza zararlı bakterilerin girmesi için apaçık fırsat veriyor. Dermatologlar antibakteriyel sabunu elinizde kesik veya yara varsa öneriyorlar. Sürekli kullanmanız gereken bir şey değil.
Yani haftada sadece 2 kez kullanımını uygun görüyorlar. 6 numara. Gece uyurken çorapla uyumayın. Çorapla yatmak, çorap lastiklerinin uzun süre baskısı sonucu periferik dolaşımı olumsuz etkiler. Yani o bölgedeki kan dolaşımını bozar. Çorapla yatmak, çorap lastiklerinin uzun süre baskısı sonucu periferik dolaşımı olumsuz etkilediği gibi deride mantar enfeksiyonlarına da sebep olabiliyor. Kan dolaşımının bozulması ayakta morarmalara, derinin kurumasına ve uzun vadede tırnaklarda şekil bozukluklarına bile neden olabilir. Gece yatarken çorapların çıkartılmasını deri ve ayak sağlığı açısından son derece önemlidir. Ayakkabılar ayağı terletmeyen pamuklu çoraplarla giyilmeli. Çoraplar sık değiştirilmeli ve yıkandıktan sonra iyi durulanmalıdır. 7 numara. Her gün banyo yapmayın. Özellikle sıcak suyla sık sık duş almak cildi kurutup bazı rahatsızlıklara yol açabiliyor. Uzmanlar özellikle sıcak suyla sık sık duş almanın cildi kuruttuğunu ve yararlı bakterileri öldürebileceğini, bunun da hastalıklara karşı cildi daha hassas ve savunmasız hale getirildiğini söylüyor. Her gün sıcak suyla yıkanmak ve cildinizi ovmak, cildinizin nemini kaybetmesine yol açar. Bu durumda sizin daha hızlı yaşlanmanıza neden olur. 8 numara. Gece yatarken sütyenle uyumayın. Eğer 24 saat sütyenle yaşamaya alışkınsanız bilmeniz gerekenler var. Sizi sütyeniniz hiç rahatsız etmiyorsa gün boyunca kullanıyor olabilirsiniz. Zararlara gelecek olursak bu biraz da sütyeninizin modeline göre değişiyor. Göğüslerinizi fazla sıkan, dolgulu, balenli veya toparlayıcı özelliği olan sıkı modeller göğüs dokusunda kitlelerin oluşmasına neden olabiliyor. Daha ileri aşamalarda ise enflamasyona sebep olduğu için uzmanlara göre ciddi hastalıkları tetikleyebileceği öngörülüyor. Videonun sonuna geldik. Videoyu paylaşarak bize destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.